Mahallemizde olan belediyemiz tarafından satışı yapılmış taşınmazların mahkeme kararlarıyla, yüksek mahkeme kararında meclis kararının iptal edilmesine binaen taşınmazların satışlarının iptali ve satış bu taşınmazları satın alanların mahkemeye gitmesi neticesinde e, bütün davalar belediyemizin aleyhine sonuçlanmaya başlamış e, ve belediyemiz içinden çıkamayacağı, altından kalkamayacağı yüklerle karşı karşıya duruma gelmiştir. Malumunuz olduğunuz üzere heyetimiz içerisinde o dönemde görev yapan e, arkadaşlarımız da var. İşin hukuki ve yargı tarafı beni şu an itibariyle e, pek ilgilendirmiyor. Devlette devamlılık esastır biliyorum. Borç benim değil mantığıyla borcu ödeyemiyorum deme şansımız da yok. Ama doğacak tazminatları da belediyemizin içinde bulunduğu imkanlarla ödeme şansı olmadığını da herhalde hepiniz takdir edersiniz. Hal böyle olunca önümüzdeki zaman diliminde onca yapmamız gereken işlerin önüne bir de belediyemizin hesaplarına gelen hacizlerle uğraşmak durumunda kalacağız. Bir iki tane hacizin önünü kesmek için de belediye olarak teminat yatırdık. Ama belediyenin şu anki bütçesiyle bu işin altından kalkmamız imkansız gibi duruyor. Şimdi bize düşen görev, aramızda hukukçu arkadaşlarımız var. Cumhuriyet Halk Partisi'nden, Milliyetçi Hareket Partisi'nden, Adalet ve Kalkınma Partisi'nden, AK Parti'deki arkadaşlarla bir araya gelip bu sorunun çözümüne katkı sunmanızı istiyorum meclis üyeleri olarak. Yani bu sorun Silivri Belediye Başkanı Volkan Yılmaz seçildi, artık onun sorunudur. Nasıl çözüyorsa çözsün, nasıl kilitleniyorsa kilitlensin mantığıyla yaklaşırsak çok hakkaniyetli, vicdani ve insani bir yaklaşım olmaz. Onun için bu Selimpaşa'daki, çoğunluğu Selimpaşa'da olan satılan parsellerin, satın alan kişilerin gerçekten hepsinin hakkı var. Çünkü parasını ödeyip satın almışlar. üç dört el değiştiren var. Bu konuda çok ciddi sıkıntılara girenler var. Bu aldıkları arsaları, tarlaları, arsaları bankaya teminat gösterip kredi kullanma şansları yok. Bunları satıp çeklerini ödeme şansları yok. Cidden bu konuda mağdur olan vatandaşlarımız var. Onlara diyecek fazla bir şeyimiz yok. Ama bu konuyla ilgili bir çözüm önerisi olan varsa şu an mecliste de e, söz alıp esasında dinlemek isterim. Yok, ortak bir komisyon marifetiyle mi yol alalım? Yeni alternatif o takas yoluyla mı e, yerler üretip alternatif takasla mı çözelim? Yani veya Bir finans kaynağı oluşturabilecek bir arkadaşımız varsa bunları çözecek, onu da dinlemek isterim. Şu an söz almak isteyen varsa söz vermek isterim. Yok, söyleyecek bir sözümüz yok derseniz de, ama bu konunun hızlı bir şekilde artık ele alınıp ötelenmeden e, çözülmesi gerektiğini, aksi takdirde Silivri Belediyesi'nin hesaplarına hiç hak etmediği şekilde çok ciddi hacizlerin gelmesi söz konusu. Bu konuda söz almak isteyen varsa sırasıyla vermek isterim. Buyurun Süheyl Bey.
Başkanım, şimdi
Süheyl Bey'in sesini açabilir misiniz arkadaşlar?
sorun hukuki bir sorun tabii ki, yani teknik de bir konu. Ee, hepimizin bunlara vakıf olması, yani sorunun kendisinin dışında ayrıntıları bilmesi mümkün değil. Ee, düşündüğünüz gibi aslında bir komisyon kurulması ve bunun üzerinde e, seçenekleri e, değerlendirmek en mantıklısı gibi geliyor bize. Elbette ki bir, hepimiz iyi niyetli bir şekilde burada otururken alınan kararlarda e, bir takım hatalar oluşabiliyor. E, ve bunlar zaten yargıya taşındı. E, bunun çözümü konusunda bizi şöyle ilgilendirir, şöyle ilgilendirmez kimsenin deme şansı yok, hakkı da yok. Bu sorun hepimizin ortak sorunu. Çözüm konusunda ne gerekiyorsa hep beraber hukuki çerçeve içerisinde bir çözümü zorlayalım. Önerimiz bu. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Diğer gruplardan bu konuyla ilgili söz almak isteyen var mı? Yok. O zaman e, en kısa zamanda e, bir araya gelip grup başkan vekilleriyle e, bu konu ortak problemi çözme adına e, adım atmamız gerekiyor. Evet değerli arkadaşlar.